Hadi be, bir tane daha varmış. Nelere bak. Oo, bir tane daha. Helal cimbap.
Dur geldim abi.
Kurtar Göksu'yu.
Tamam ben geldim.
Hadi be. Kaçtı salak.
Bir önümüzden kaçtı salak.
Come on, get your ass up!
<laughs>
Afiyet olsun.
Hey, look, Firefly!
Aynen, korkudan kaçtı.
Kutunun arkasına abi, koşun arkaya doğru.
Levent'ciğim kafalarını eziyor muyuz kardeşim?
Her türlü.
Her türlü evet aynen.
Dün akşamki gibi oynarsak her türlü.
Bu akşam güzel oynadık ya.
Evet, süperdi. Demin yabancı hissettim kendimi çocukların arasında. İtilmiş. Sağa sola koşuyorlar.
<laughs> Sağ sağ.
Sesleniyorum, kimse yok kulaklıkta. Alo, hello.
Alo.
Yok yok yok.
Alo, hello.
Aynen.
<laughs>
Bir de pencerenin yanında eğilirken galiba sadece heh, gösteriyor şu an benim ekranda. Sadece R bire basmak şey atıyor galiba. Molotofu atıyor. Nişan almana gerek yok yani, kalkmana gerek yok.
Atıyor evet. Eğilirken atabiliyorsun mu? E, eğilirken atabiliyorsun abi.
Direkt karşıya karşı deyken mi?
Hayır, pencerenin arkasındasın.
Ha.
Adam seni görmüyor, görmüyor. Hiç çıkıp kendini yerini belli etmeden molotofu tık diye sallayabiliyorsun galiba. Denemedim ama.
R bir'le.
Evet.
R bir atıyor zaten.
We've heard there are supplies in the area, but there's uniforms skulking around too. Watch each other's backs. Fuck those guys.
Fuck those guys.
Şuna enerjiyi de alın. Tabii enerji yok burada. Nerede?
Enerji nerede abi?
O duvarın üstünde oluyordu ama yok oluyor.
Ne?
Bazen olmuyor.
Tamam, burada yerdeymiş, aldım.
Eyvah, sağdan mı geliyorlar? Ben de oradayım değil mi? Aa, Survivor oynuyorduk biz.
Evet.
Tabii.
Evet.
Herif o işaretlediğiniz yerde duruyor hala.
Evet.
İndirdim. Yerde ama.
Bir tane daha var orada.
Bir tane daha var orada.
İki tane. Beni indirdiler ya.
Selim, Selim geri kal.
Neredesin bakayım?
Geliyorum.
Geliyorum abi.
Buradalar. Allah sıkıştım.
Geliyorum abi, geliyorum. Selim'e gidiyorum ben. Şimdi bak sen abi bizi koru.
Levent arkanda. Dur şöyle geliyorum.
Keep breathing. I got this.
Göksu öbür taraftalar. Seni görüyor bilirler orada.
Wait a sec. I'll fix you up.
Saksının içine girdi. Soldaki.
İkisi de evin içinde çıkıyor şimdi.
Oyundan çıktı bir tanesi.
Cover me.
Ne yapacaksın?
All done. Let's go.
İyileştirme verebilen var mı?
Vallahi pek yok bende.
Ne var mı?
İyileştirmek için. Neyse gerek kalmadı.
Allah be, herif aynı yerdeymiş ya. Ölüyorum. Hiç enerjim yok bir herif karşımda. Levent.
Dur bekle.
Tamam geldim ben, geldim geldim.
Hadi be.
Levent'i de aldılar.
Sana
İyi ya. Geberdi o.
Hiç enerjim yok yalnız, nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Adam geliyor.
Fuck! Can't keep going like this.
sana verebiliyor muyum enerji?
Helal Cemil, yapıştır onu. Hadi be.
Sağa geçti.
Helal üçe üçüz bu arada ha. Çok şey değiliz.
O beyler bir tanesi ortada havuzda. Havuzun orada. Ortada geziyor.
Cemil geliyor. Önüne, önüne geliyor Cemil.
Ee, bu, o kimse evet. Çöp tenekesinin arkasında şimdi beyler.
I'm set. Watch your ass.
Ben şurada enerjiyi almak için riske atıyorum kendimi mecburen.
Beyler bir tane de havuzun orada geziyor.
That one's dead.
Aklınızda olsun, şimdi gördüm.
Çok
Hey, look.
Gördün mü?
Firefly, watch yourself.
İşaretledim.
gördük.
Evet. Oradan gidiyor.
Kaçıyor kutruk gibi.
İki onu.
Geçti, devam etti, geçti. Arkaya koşuyor.
otuz sekiz saniye var hadi. Gerçi yine bizde de.
İndi aşağıda, kutunun orada aşağıdaki.
Selim sen onu alırsın herhalde oradan.
That's not the last of those uniforms. Let's wipe them out.
Bravo. Bir tane daha canlandırma yapmam lazım. Fuck those guys.
Wait up!
Valla aşağıda göremedim ya, gördüm. İşaretledim.
All right, good to go. Hey, tourist, over there! Tourist down.
Bir tane indirdim.
Orada ibine.
Cima bu arada adam var.
Süper Cimbap. Hadi be.
İyileşti daha benim indirdiğim adamı.
Ne burada?
Öldürdü beni ibine.
Oradan dümdüz elinizde, önünüzde.
Güzel.
Cemil silahın yok mu başka?
Burada, burada.
Herif orada sağ solda abi.
Hadi be bir tane daha varmış. Nelere bak. Oo bir tane daha. Helal Cimbap.
İki kişi
Dur geldim abi.
Kurtar Göksu'yu.
Tamam ben geldim.
Hadi be. Kaçtı salak.
Bir önümüzden kaçtı salak.
geliyor.
Come on, get your ass up!
Görmedi. Görmedi salak.
<laughs>
Eyvallah.
Hey, look, Firefly!
Vallahi herif korkudan kaçtı ha.
Aynen korkudan kaçtı.
Kutunun arkasına abi, koşun arkaya doğru. O, şu kutunun arkasında şey, üçüncü kutunun. Yukarı koşuyor.
Kaçıyor da ibine. Nereye kaçtı?
Bir tane koydum. Kaçarken okla.
Benim enerjim de yok değil mi?
Ama nereye kadar kaçacak tabii. Kutuları dolduralım abi.
Abi indirdi beni ya. Hayret bir olay ya.
Taking a beating, but don't get cocky.
Heh.
Ama sen zaten ya- şeydin, tetiktin değil mi?
Gotta be more on the way.
Çok kötüydüm zaten.
Molotof'un efekti çok güzel olmuş ya. Duvarlarda falan şey, alevin yanması.
Evet.
Ya bir kişi daha indirme, şey, uyandırmam lazım.
Cover me. All right, good to go. Give me a sec. All done. Let's go.
Kimin önünde var mı hiç adam?
Ben önümde yok. Şöyle geçiyorum biraz daha.
Ben çıkarım gelir. İyi. Bunlar geride bekliyor galiba.
Bence de.
Ben bayağı uzak kalmışım sizden yani.
Çünkü soldan da gelen yoktu abi. Ben bir ara baktım ama.
Give me a sec.
Burada benim önümde.
Orada mı?
All done. Let's go.
Ne düştü ama arkadaşlar yanımda mı?
Salak oraya şey at. O duvarın arkasında öyle. Arkadaşlar yanında olabilir.
Evet bir kişi daha var beyler.
Oyalanan geri gelsin.
Bomba.
Bomb set. Watch your ass.
Herif pencereden geldi galiba.
Uniform.
Gel Cemil.
Bizi kurtarın.
Geldim.
Levent, Levent gel beni kurtar. Ben de Cemil'i, Cemil'i kurtarayım. Benim görevim var çünkü abi. Çabuk çabuk çabuk.
Herif yukarıda merdivende o. Ev, ev gibi bir şey var ya orada yukarıda.
Sonra sen Selim'e git, ben Cemil'i alacağım.
Benim arkamda, benim duvarın arkasında.
Wait a sec. I'll fix you up.
Geldi.
Hadi be.
Kalk yürü kalk.
Nerede o yine? <laughs> Boğdu gitmiyor resmen ha.
Fucker ain't get...
Oraya dalar söyle, dallama gibi.
Abi yukarıdaki o şeyde vardı. Hala var mı bilmiyorum. Bak o kim bakıyor oraya bakayım. Göksu senin baktığın karşıdaki merdiven var ya demir. Onun üstünden eve girdi galiba.
Evet, o evin içinde mi?
Selo iyileştirsene beni.
Biraz yaklaşık yap ve loot yapalım.
Var mı öyle bir şeyin? Selo.
Ne yapayım seni?
Yara sarma gibi bir şeyin var mı?
Oğlum öldüm ben.
Ha öldü mü lan? Göre, ben de seni arıyorum oğlum.
Bir tane adam öldürdüm. Öldüm. O sırada başkası vurdu öldüm.
Anladım.
Cimbap yukarıda.
We survived the group. Gotta finish up the rest of them.
Bravo, bravo.
Cover me. All right, good to go.
Kaç my ass.
Bir tanecik şey çıktı değil mi? İki.
Bana bir sürü çıktı.
Abi kazanan takıma daha az şey çıkartıyor.
Evet. Tek başına kalırsan neler çıkartıyor öyle.
Tek başına, evet, tek başına kalırsan hazine gibi çıkıyor.
Watch my ass. All done. Let's go.
Helal. Levent oradan gelecek bir tane. Tamam, tam karşıdan.
Biraz açıldım beyler sizden ama.
Geliyorum Levent.
Ne tarafa gidelim? Göksu sağda kaldı. Siz solda kaldınız. Ben ortada kaldım.
Bizim ilk başladığımız yerin tam ilerisinde
Hatta bak benim işaretlemiş.
Göksu öbür kapıdan geliyor sana. Yetişmeye çalışıyorum.
Burada iki kişi var abi.
işaretledim bir tane sola.
Burada iki kişi var.
Kusura bakmayın beyler ya, yanlış oynadım.
Hadi be. Yok yani gelip öldürecek herhalde zaten. Bakayım. Geliyor öldürmek koşun bana doğru çabuk.
Geliyorum Selo. Ben geliyorum.
İndir adamı, adamı indir. Hmm.
Ayaklarına sıkıyor bak. Topuklarına.
Sakin ol, adam nasıl olsa görmüyor. Sağ sola yapma çok. E, bir tane daha adam çıktı, gitme.
Orada iki kişiler abi. Hmm. Oraya
Bomba.
var.
Kerem dibine girme şeyin Cemil'in. Birazcık sağından solundan geç. Sıkıştırıyorsun onu, geri kaçamıyor.
Hadi be. Vuramadım.
Ha.
Bir tane alsınlar ya.
Ee, bir tane bir tane alsın hakikaten.
Yoksa çıkacaklar oyundan.
Wait up! All right, good to go. All right, good to go.
Soldan.
Soldan mı gidiyoruz beyler?
Yukarıdaki kutuda gelsenize.
Peki.
Geliyoruz.
Ha, tamam.
Hala bomba yapamıyorum.
Give me a sec. All done, let's go. All done. Let's go.
Ben devam ediyorum beyler dümdüz.
En sağda kaldım. Bir bakacağım. Geleceğim inşallah ölmezsem.
Selo en sağda kapının orada duruyor. Önünde.
Oyalayayım ben onu. Bir tane yukarıda var.
Ne güzel. Çok iyi. O ne lan?
You got me.
O hemen görüyor. Dikkat et yavaş.
That one's dead.
Orada değil.
Oo, beni aldılar burada üç kişi. Olsun, ben de bir tanesini indiriverdim. Kaçamadım.
Geri kaç, geri kaç.
Pencereden gireyim dedim, üçü de buradamış.
Selim ikimiz kaldık.
Alırsınız her türlü. Hepsi bir yerde duruyor piçlerin.
Abi hayvan gibi vuruyorum, patladım ya.
Geri gel.
Öldüm.
Geri gel, geri gel.
I'm down.
Evet, bomba.
Geri gel. Çık oradan.
Adam geldi adam.
Çık oradan aşağı.
Hayvan gibi vurdum, ikisinde devamlı ya.
Down one tourist. That's one.
Oh kafayı çok iyi.
Evet ya, çok iyiydi. Bire iki alırsın bunları ya.
Ya.
Orada bekliyor.
Bomban falan var mı?
Abi. Yok hiçbir şey yok. Şimdi onları yapmam lazım. Bak nasıl şey çıkıyor. Oğlum ne kadar çok şey çıktı lan.
Tabii. Kasatura var mı?
Bak orada.
Ateş edecek, dikkat et.
Ya herifler. Abi işaretlemesi kötü oluyor ya. Burada biraz bekleyelim bakalım.
Orada.
Bir tanesi dışarıdan dolaşıyor galiba arkana. Tam göremedim ama.
Try some smoke on for size!
Evet, saklıdan atladı, geliyor sana doğru. Önüne çıkacak. Kasan vardır, vur. Kasa duran var.
Helal be. Bak. Ah, alırsın onu da be.
Onun da kalkanı var yalnız. İndir.
Gel lan buraya.
Nasıl kaçıyor bak.
Lan ben.
Ne?
Hı.
Seni.
Daha var, daha var. yirmi saniye var daha. Helal be.
Tourists are fucking
İbne seni.
<laughs> Çok iyiydi be. Eline koluna sağlık. <laughs>
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Eyvallah beyler, eyvallah.
Nasıl kaçıyor?
İşte Call of Duty'de böyle mermi bittiğindeki bu güzellik yok.
Tabii canım, tabii tabii.
Evet, keşke olsa değil mi?
Evet.
Yanında bıçak bıçak kalabiliyorsun ama çok nadir. O kadar çok mermi var ki. İki kişinin aynı anda bitme ihtimali zor yani. Veya çok az kalma ihtimali.